A B D'de yaşanan banka iflaslarının Silikon Vadisi'ne ilgiyi azaltması bekleniyor. Girişimcilik ekosisteminin A B D'den Asya'ya kayabileceği belirtiliyor. Peki sektörde risk ve fırsatlar neler? Yanıtlar haberimizde.
Salgın döneminde para musluklarının kısılması Silikon Vadisi'ndeki girişimlere yatırımları azalttı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan banka iflasları da teknoloji şirketlerinin finansmanına yönelik endişeleri artırdı. Belirsizlik ortamının Çin'le teknoloji yarışındaki Amerika'nın rekabet gücüne darbe vurması bekleniyor.
Silikon Vadisi'nin o bizim hepimizin gözünde, girişimcinin gözünde bu e, olan e, değeri, tabela değeri olarak söyleyeyim veya hacmi muhakkak ki daralacaktır. Startup ekosistemlerinin Avrupa tarafında, Çin tarafında, Avrupa, Arap Yarımadası'nda çok ciddi yükselişte olduğunu zaten biliyorduk. E, bir bakıma buraya teveccühün de yatırımcılar nezdinde de oluşacağını söyleyebiliriz.
Şirketlerin kendini korumak için mevduatlarını büyük bankalara taşıdığı belirtiliyor. Ancak uzmanlar diğer bankaların ekosistemi desteklemede yetersiz kalacağını düşünüyor. Bu nedenle en iyi çözümün Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük bankalarından birinin Silikon Vadisi Bankası'nı satın alması olduğunu vurguluyor.
Yeni e, sahip banka ekosistemi eskisi gibi aynı şiddetle ve aynı kararlılıkla desteklemeye devam eder mi? Bence etmez. E, yine de destekler devam edecektir ama e, şiddet eskisi kadar olmayacaktır diye düşünüyorum.
Silikon Vadisi Bankası'nın batmasıyla teknoloji şirketlerinde istihdam kaybının da artması bekleniyor. Krizden kurtulmayı başaran şirketlerin ise bir milyar doların üzerinde değere sahip yeni unicornlar olacağı öngörülüyor.
Bundan bir on sene sonra baktığımız zaman, yani yarının Google'ları, yarının Amazon'larının bu, bu dönemlerde çıkacağını düşünüyorum.